Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, metin okumalarımıza devam ediyoruz. Racülün minel ahireti, Ahiretten bir adam. Evet, fi kariyetin min kural Yunan fi Trakya. Trakya'da Yunan köylerinden, kariyetun kura cemisi bir köyde fekadet kaybetti ümmü bir anne. Evet. Neyi? İbneha oğlunu. El vahide tek oğlunu kaybetti. Fehazinet aleyhi huznen kebiran. Bu oğlu kaybolduğundan dolayı çok hüzünlendi. Hüznen mef'ul mutlak, kebiran sıfatı. Ve celeset zâte yevmin emâme dâriha. Bir gün evinin önünde oturdu. Ne olduğu halde tanzuru ilel mârrati. Evet. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, marifelerden sonra gelen cümleler hal olarak okuyoruz. Nekrelerden sonra gelenlerde ise sıfat olarak okuyoruz. Merra. Merra ismi fail değerli arkadaşlar. Merra'nın ismi faili. Geçen kimselere bakıyor olduğu halde evinin önünde bir gün oturdu. Şaridetel lübbi. Zihni, lüb, zihni, aklı, dağınık. Şaride dağınık. Ya isetel kalbi. Kalbi de bir ümit yok. Ümit kesilmiş. Ye ishar yani biliyorsunuz. Femerra biha raculun aleyhi thiyabun muhelheletun. Ardından elbisesi kaba dokunmuş. Mühelhele kaba dokunmuş. Üzerinde elbisesi yani kaba dokunmuş bir adam bu kadına uğradı. Feseelethu, bu kadın bu geçen adama sordu. Min eyne ente kadim? Nereden geliyorsun? Feecabeha raculu daciran. Dacir, canı sıkılmış bir halde. Evet. Bu da hal olarak okuduk. E, sıfat müşebbehe kelimelerdendir. Minel ahirete, ahiretten diye cevap verdi adam. Fenehadat. Kadın hemen kalktı. Evet. Ve hiye tekulu fi ihtiman. Yani ihtimam, önem vererek şöyle diyerek kalktı. El ahir, ahiretten. Fedraka raculu ennel mar'ate belhâ'u. Eblehu belhâ. Evet.
Sıfat-ı müşebbehe yine bunun müennesi. Saf biri olduğunu. Adam kadının saf biri olduğunu anladı. فَاَجَابَهَا وَهُوَ يَتَصَنَّعُ الْجِدَّ. Adam tekrar cevap verdi. Ne olduğu halde hal cümlesi. Tasanna'a yetasanna'u yani bir şey yapıyormuş gibi. Evet, yapar görünür bir halde. Ciddiyetle dedi ki na'am minel ahireti. Evet, ahiretten gel geliyorum. Fedema'at aynul mer'ati. Kadının gözlerinden yaşlar aktı. Ve kâlet bi tezellülün zavallı bir halde şöyle dedi. Hel ra'eyte veledi. Evladımı gördün mü? Keyfe haluhu? Kâle racul na'am innehu bi hayrin velakin la yecidu malen. Bir para bulamıyor. Evet. Yeşteri bihi ba'da ma yeştehi mine't-ta'am vel halve. Evet. Nefsinin çektiği, iştah duyduğu yemek, tatlı gibi şeyleri e, almak için herhangi bir mal bulamıyor. Yeşteri de sıfat olarak okuduk. Malenden, nekreden sonra geldiğinden dolayı. Buradaki min de değerli arkadaşlar bu ma'yı açıklıyor. Evet. Ma olur da min olmaz mı? Mindeki kapalılığı açıklıyor. Sahat, sahatil ummu fi lehfeti. Kadın acı hasret içerisinde haykırdı. Ya veledi şeklinde. Thumma dehaleti dara evine girdi. Ve adet tahmilu kisen memlu'en. Ardından nukuden içi parayla dolu nakdun nukud bir e, torba getirdi. Bir kese diyebiliriz. Küçük bir kese. Ardından kadın e, içi parayla dolu e, bir kese e, dolu bir keseyle döndü. Ve adet döndü. Ne olduğu halde e, hal cümlesi yaptık yine. Tahmilu yanında olduğu halde, taşıyor olduğu halde neyi? Kisen memlumen nukuden. İçinde e, para dolu olan bir keseyle döndü. Ve kâlet ve şöyle dedi. A'ti hâzel kise. A'tanın e, emri hazırı. A'ti. Evet. Ver. Neyi? Hâzel kise. Bu e, keseyi. Evet. Birincisinde ilk olarak nekre geldi. Ardından daha önce zikredildiği için artı zikri olarak marife geldi. Ve kabbilhu anni. Evet. Benim yerime onu öp dedi.
Ve ba'de qalilin ade zevcuha minen nehril qarib. Az bir zaman sonra yakın olan nehirden kocası döndü. Haythu kâne, şöyle ki kocası yeski cevadehu, binek atını suluyordu. Ve ahbarathu, ardından kadın, o anne, evladını kaybetmiş anne, bu adama haber verdi. Neyi? Bima faalet, yaptığı şeyi haber verdi. Ferakibe zevcu, ardından adam hemen e, hisanehu, atına hemen bindi. Fil hal, o anda, ve esra'a, hızlı bir şekilde, yatlubur raculel muhtal. Muhtal ismi fail e, iftial babından muhtar gibi ismi fail ve ismi mef'ul kalıpları aynı şekilde geliyor. Evet, adam bu şekilde bu sahtekar hileci adamı talep etmek üzere hızlıca atına binip çıktı. Evet, şimdi ikinci kısmını okuyoruz metnimizin. وَلَمَّا رَأَى الْمُحْتَالُ مِنْ بَعِيدٍ. Evet, ne zaman ki bu sahtekar, hilebaz uzaktan gördüğü zaman neyi? Farisen, bir atlı. Evet, nasıl bir atlama? Müsri'an, hızlı bir atlı uzaktan gördüğünde nahvehu, kendisine doğru, edrake, ellemmanın cevabı, anladı. Ma yuridu, bu adamın ne istediğini anladı. Ve kânet bil kurbi minhu tahuneten. O adama da yakın bir yerde, evet, yakın bir yerde bir değirmen vardı. Fendefa'a ileyha. Hemen o e, değirmene doğru yöneldi. Ve kâle littahhan. Bu değirmenciye şöyle dedi. Evet, meslek isimleri genelde bu kalıptan gelir değerli arkadaşlar. Haddadun, hayyatun, bennanun gibi. Değirmenciye şöyle dedi. Esri' bil herb. Hızlıca kaç. Fe inne farisen şakiyyen yebgî zebhake. Çünkü kötü niyetli şaki atlı seni kesmek istiyor. Baga yebgî istiyor. Zebh kesmek, yani bıçaklamak istiyor. Ve ve kadimul en'an ileyke. Şu an o sana doğru gelmekte. Fehervele tahanu. Adam, o değirmenci hemen koştu. Fezi'an, korkarak, ile tellin karibin, yakın bir tepeye doğru. Vehtebe fevkahu. O tepenin üstlerinde gizlendi. Felebisel muhtalu, ardından bu sahtekar adam Kubba'ate tahhani, değirmencinin başına taktığı şeyi giydi. Velqa ala thiyabihi ed-dakika, kendi üzerine de unlar serpti. Venhana ala rahat tahuneti, rahat taşı demek, değirmenin taşına doğru eğildi. Ne olduğu halde mütezahiran bil amel, yani bir iş yapıyormuş gibi görünerek. Evet, hakikatte yapmıyor, böyle bir görüntü veriyor. Tefaül babında yapmacık şeyler ifade edebilir diyor. Ve ba'de dekayika, birkaç dakika sonra vasalel farisu, bu süvari adam geldi. Ve se'elehu, ona sordu. Elem yemurra bike lissun mündü hüneynetin. Az önce sana bir hırsız uğradı mı diye sordu. Lissun lusus hüneyne az önce. Fecabehul muhtal, adam, sahtekar adam cevap verdi. Ve huve yuşiru ile telli, tepeye işaret ederek cevap verdi. Lekad absartu raculen, bir adam gördüm. Yas'adu ile telli, tepeye tırmanan bir adam gördüm. Kable kalil, az önce. Fekâlel faris el Yunan ve kad teraccele an hisanihi. Evet değerli arkadaşlar. Teraccele yani yaya yürümek manasına geliyor. E, atından indi. Ve kad teraccele an hisanihi. E, ve burada da aynı şekilde hal cümlesidir değerli arkadaşlar. E, fiil mazi hal cümlesi olduğu zaman kad başına dahil olur. Ya lafzen ya da takdiren. E, atından e, indiği halde, yaya bir olduğu halde şöyle dedi Yunanlı e, süvari. Ercu en tumsika cevadi. Yani rica etsem şu atımı e, tutabilir misin? Hatta as'ade ileyhi. Oraya tırmanana kadar. Yani o tepeye tırmana, tırmanayım diyor. Bu zamana kadar diyor. Tutabilir misin? Thumma esra'a nahvet telli. Sonra bu tepeye doğru ne yaptı? Ee, ilerledi, gitti hızlıca. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Lem yekedi tahhanu yubsirul farise sa'iden nahvehu. Ne zaman ki bu değirmenci bu gelen süvariyi gördüğünde, kendisine doğru geldiğinde, yani sa'iden tepeye çıktığı halde kendisine doğru gördüğünde, hatta cefe, cefe casiyeden hatırlayalım. Yani diz üstünde, dizleri üzerinde durarak, ala rükbeteyi dizleri üzerinde, kailen şöyle diyerek, fi zilletin, irhamni ya seyyidi, beni affet efendim, fe ene Ebun li seb'ati atfalin. Yani benim ben yedi çocuklu bir babayım. Fekâlel faris fi gılzati. Öfkeyle e, suvari şöyle dedi. A'tini kisen nukut. Evet. İçinde para olan para kesesini ver bana dedi. Eyyühelles ey hırsız. Fekâlet tahan medhuşen. Dehşetli yani şaşırarak e, değirmenci şöyle dedi. Eyye kisin ya seyyide. Hangi e, kese efendim? İnneni la efhemu mâzâ ta'ni. Ne dediğini anlamıyorum. Ve kânet dehşetuhu vâdihaten. Çünkü onun dehşeti şaşırmıştı, açıktı. Hatta innel farise sonunda faris yani suvari şekke fil emri işin şüpheli olduğunu şüphe duydu. Yani bu adamın hırsız olmadığını hususunda şüpheye duydu. Şüphe duydu. Ve ahade yuhadithuhu konuşmaya başladı. Onunla konuşmaya başladı. Felem yelbes en arafel hakika. Çok geçmeden hakikatin ne olduğunu anladı. Feade müsri'an hemen hızlıca döndü. Ma'at tahhani ile tahuneti. Bu asıl olan değirmenciyle beraber e, değirmene doğru hızlıca döndü. Velakinnehu lem yecid etheran fakat bir şey bulamadı. Fil muhtali vel hisan. Evet. Bu sahtekar adamın ve ata dair hiçbir eser, hiçbir iz bulamadı. Yani adam atı da alıp gidiyor. وَلَمَّا عَادَ الْفَارِسُ الْيُونَانِ اِلَى اِمْرَأَتِهِ مُتْعَبًا خَزْيَانًا. Ne zaman ki Yunanlı e, efendim suvari eşine yorgun ve mahcup bir şekilde döndüğünde se'eletu an hisanihi eşi ona atını sorduğunda fekale şöyle dedi. Zehebe hisani atım gitti. Ne olduğu halde yes'elu an nukudik senin paralarını içine kese, içinde para olan keseni e, talep ediyor olduğu halde e, atında, atında gitti diye karşılık veriyor. Evet değerli arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Selametle kalınız.